Kostić geliyor. Kostić açıyor. Osimhen vur. Bak Foden'dan nasıl alacağım mesela? Oha, patladık arkadaşlar. Hayırlısı. Şimdi Dembele. Mükemmel bir çalım. Dembele. Hocam götürtmediler. Havertz. Havertz. Figo. Vur Osimhen. Osimhen gir. Arka direkte Bellingham. Kostić sen yardın. Kostić sen açtın. Osimhen sen vur. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hamit ve bugün sizlerle arkadaşlar bomba bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle 6 aydır oynadığım dizilişle oynayacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten ligde de oynamıştım bu dizilişte. 5 orta sahalı bomba dizilişimiz. Bugün 3. klasmanda derece kasacağız. Evet arkadaşlar, dizilişimize geldiğimizde Mart'tan beri oynuyorum. Kaç ay olmuş? Aralık desen 5-6 aya yakın bir şey olmuş arkadaşlar. Yani artık dizilişin her noktasını ezberlediğim için yani yenilmezim baba.
Ben yenilmezim.
3. klasmanda derece kasacağız. Derecemiz de arkadaşlar 1380, 1338, 1500 yapmamız lazım ikinci klasmana çıkmamız için. Şöyle ilerleyelim, klasman maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, rakibimiz geldi. 3. klasmandan ismi bir değişikti yani, değişik bir rakibimiz geldi diyebiliriz. Şöyle arkadaşlar oyuncularımıza bakalım. Bellingham en yukarı, Dembele en yukarı. Dembele gel oğlum. Bugün seninle var ya, seninle şov yapacağım Dembele. Şöyle bakalım, Havertz'imiz de yukarı bakıyor. Havertz'i de oynatalım. Sad abim gene kadroda yerini buldu arkadaşlar. Şöyle rakibimizin kadrosuna baktığımızda Salah, Neymar oynatıyor. Foden'ın bu ne biçim kartı be? Kalmış ağzı açık yani. Casemiro var, Tchouaméni var. Güzel bir kadrosu var arkadaşlar. Şöyle hazır verelim. Saplamaya geçelim.
Durmak yok, saplamaya devam.
Yok sana bir niyecim.
Bu şehrin sessizliği kulağımı tırmalıyor.
Evet arkadaşlar, rakibimiz geldi. Şöyle kırmızı formalarımızı aldık. Marcos Llorente, Casemiro. Baba Casemiro yat aşağı oğlum. Ver bakayım onu. Aha aldık Dembele. Dembele gidiyor şimdi. Araya göreceğiz. Abi tek yapmamız lazım. Havertz atması lazım. Dembele. Osimhen gir içeri. Osimhen gir. Arka direkte Bellingham. Bellingham. Arkadaşlar daha dakika kaç? 4'ü 5'te gösteriyor. Golü attık ya. Baba ben diyorum bak, bu dizilişi alın oynayın ya. Kardeşlerim benim, abilerim benim. Bak alışın bu dizilişte, harbi yenilmez olun ya. Vallahi artık dilimde tüy bitti yani. Siz diyorsunuz hangi dizilişi önerirsin? Hangi dizilişi? Baba al oyna. Al oyna bak. Araya girdik görüyorsun. Oynuyoruz yani, Allah Allah. Ama burada patladık. <laughs> Şimdi Tchouaméni, Marcos Llorente, Furcardo, Mrdtane.
Mardatone, tefam kerdo. Serê xirrê me.
Arkadaşlar Osimhen bir tık patladı gibi sanki. Samba diye bir kaleci oynatıyor. Yani Neymar'ımız yok ki Samba'mız olsun. Aga be. Şöyle Foden'ı geri çekelim. Foden'ı geri çekmek ne kanka ya? Tamam Dembele, Cambiaso, Havertz. Abi şuradan aşağı oynamamız lazım. Döndük bir tur döndük bak arkadaşlar. Fazla dönmüyoruz. Şimdi Dembele'ye. Dembele attı öne. Ay Cambiaso alırsın bu arada kanka. Cambiaso yani alman lazım. Şimdi Dembele mükemmel bir çalım. Dembele hocam götürtmediler. Havertz, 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 Havertz. Bu kadar basit baba. Havertz saplar.
Yok manitasından ayrılmış. Yok bilmem Chelsea'de tutunamamış. Yok bilmem ne. Baba haber saplar yani ha, ona göre. Şimdi arkadaşlar 2-0 oldu. Görüyorsunuz nasıl oynadığımızı. Rakibimiz atağa da gelemiyor. Bak Foden'dan nasıl alacağım mesela. Oha patladık arkadaşlar. Hayırlısıyla bir gol yemezsek bir de. Uf be, ayak ne güzel çıkardı Bellingham. Sen de uzaklaştır kanka. Havertz mükemmelsin oğlum. Cambiasso buradan çıkarabilir miyiz? Osimhen hızlı bir oyun tarzımız olmamız lazım derken Marcos Llorente kaleci. Kaleci Casillas. Aferin lan Casillas. Yapıyorsun bu şovu. Bir çalım gelir mi derken patladık. Tamam alırız. Alırız. Alırız dediysek alırız. Babalar sözünü tutar.
Babalar sözünü tutar.
İlk yarı birazdan bitecek derken hata yapar mı rakibimiz, yaptı. Şimdi Dembele'ye attık. Dembele bir hız patlaması. Osimhen'e güzel bir orta. Osimhen dışarı, ulan dışarıya pas atmıştım arkadaşlar. Güzel bir gol gelecekti. Şunu iptal edebilir miyiz derken ilk yarımız bitiyor. İlk yarımızda Arap kardeşimize karşı 2-0 çok güzel bir üstünlük kurduk arkadaşlar. Hatta maçtan kaçtı galiba. Şu an ekran gitti arkadaşlar. Aha dönüyor. Ya kardeşim ilk yarıdan da kaçmayın yani. Bak 3. klasmana girmişiz biz, klasman kaçıyoruz. Bu Arapları kaçırtmak da artık moda mı oldu ne arkadaşlar? Kim gelse, hangi Arap gelse kaçırtıyoruz. Şöyle arkadaşlar kazandığınız ekranı geldi. Gördünüz baba, bak ben diyorum bu dizilişi aldınız mı? Rakip yani dayanamaz, kaçar baba kaçar.
Kaçma, nereye gidecek oturuyor?
Arkadaşlar bu maç bizi kesmez şimdi. İlk yarıdan kaçırttık rakibimize. Şöyle güzel de şey aldık. 1376 derecemiz oldu. 5'te 5 gidiyoruz. Hemen bir maçı daha geçelim bence arkadaşlar. Yani ilk yarıdan size şey yapamam ki, böyle video sunamam yani. Bu benim karakterime yakışmaz.
Adam ya, adam ya.
Evet arkadaşlar rakibimiz geldi. 3. klasmandan gene bir rakip geldi. Bakalım bu rakibimize karşı nasıl oynayacağız. Şöyle kadromuza bakalım. Donadoni Figo en yukarı bakıyor. Bellingham adamsın oğlum ya. Sen Bellingham var ya, hiçbir zaman bizi yarı yolda bırakmaz.
Panda, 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 panda. I got broads in the
Bastoni bizden yukarı bakıyor. Bastoni ile başlayalım. Havertz gene bakıyor. Havertz oynatırım baba ya. Havertz neler yaptı. Alexander Arnold'u da oynatalım. Yukarı bakıyormuş. Di Marco'yu da oynatalım. Oynatmadığımız adam kalmadı. Ferran Torres de ikinci yarı girebilir. Kadroyu kurduk. Rakibimize bakalım. Rakibimize baktığımızda 5-2-2-1 geliyor. Arkadaşlar çok hard bir maç olacak. Beşli defans geliyor rakibimiz. Güzel bir kadrosu var. Bakalım neler yapabileceğiz. Arsenal paket de almış. Maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar maçımıza geçtik. Osimhen'le başlama vuruşacağız. Bakalım beşli defansa karşı çok oynamam arkadaşlar. Oynamadım daha doğrusu. Bugün beşli defansa karşı neler yapabileceğiz? Rakibimiz temkinli oynuyor arkadaşlar. Bu biraz bize sıkıntı çıkarabilir. Ama sıkıntı yok. Hakkını veririz yani.
Hakkını da veririk ha. Dikkat et, araya gitme ha.
Rakibimiz sakin oynuyor arkadaşlar. Yani görerek pas atmaya çalışıyor. Bu da bizim sinirimi bozar ama kanka artık pas ileriye at yani. Bak şöyle hatalar yap bana karşı. Sen hata yap ki ben de gol atayım yani. Hop. Havertz, Osimhen. Osim. Lan nasıl vuramazsın Osimhen? Oha ya. Osimhen'in ayağının altından aldılar arkadaşlar. İlk pozisyonumuz çok güzeldi. Keşke atsaydık onu ya.
Güzel oynuyoruz. Cambiaso abi çok güzel çıktık gene. At oğlum Havertz. Hadi lan Bellingham. Bellingham ne yapıyorsun oğlum ya? Tamam iyiyiz. Cambiasso'yu geri çekiyoruz. Rakibimizi çıkartmıyoruz. Boğduk şu an. O da bizi çıkartmıyor. Böyle bir ortada kaldık arkadaşlar derken gene aldık. Gene verdik. Gene aldık. Mükemmel oynadık. Abi şöyle bir tek. Bir tek de aşağıya. Havertz. Abi ya Bellingham nereden çıkıyor? Abi bu kaçlı defans bu? Lan yeter lan. Bellingham! Defansa çarp. Çık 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 lan çık. Bravo. Güzel oğlum. Arkadaşlar defansı çok kalabalık. Göbekleri bile defans yapıyor. Yani bu rakibimize karşı öne geçersek güzel olur. Şöyle kornerden bir tane alsak tadından yenmez. Al bakayım oğlum. Al ağzına. Al kafana. Al bakayım. Osimhen. Ah be. Dakikalar da 20'yi gösteriyor. Şöyle bir kornerden alsak çok güzel olur be. Al oğlum Osimhen. Osimhen. Hadi oğlum Figo. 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 Vur Osimhen. Bomboş kale. Önümüzde kaldı, attık. Gol sevincinde geçelim. Mükemmel bir gol bulduk. Arda arda kornerlerden gelen bir gol. Güzel oldu arkadaşlar. Osimhen'le geldi. Baba pompa ke izle. Pompaya hazırlık izle. Bellingham rakibimiz güzel çıkıyor şu an. Tehlikeli tehlikeli. Tamam sıkıntı yok. Abi şöyle riske girmeyelim. Çok güzel çıktık. Of Allah nazarlardan saklasın var ya, oynuyoruz ha. Vallahi billahi. Şimdi buradan bir ver kaç. Kostic. Kostic sen yardın. Kostic sen açtın. Osimhen sen vurdun. Osimhen direkten. Osimhen. Neler yapıyorsun oğlum be. Beşli defansında içinden geçeriz lan biz. Siz bizim kim olduğumuzu bilmiyorsunuz mu oğlum? Hayırdır lan. Dedik 2-0 oldu be. Baba ne oynuyoruz be. Vallahi arkadaşlar bak bu dizilişi oynayın oynayın. Vallahi billahi oynayın ya. Ama derken de gol yemeyelim. Rodrigo, Bellingham. Kanka sen bu paslarla bana gol atamazsın. Bak haberin olsun bak kardeşim, sana bir taktik vereyim. Şöyle tersi görelim. Ters bomboş kaldı çünkü. Mükemmel açtık oyunumuzu. Bak şöyle geliyor ya. Baba atıyorum. Şöyle bir daha öne atıyorum. Kostic geliyor. Kostic açıyor. Osimhen vuruyor. Osimhen dışarı atıyor. Püh. Gene mükemmel geldik arkadaşlar. Bu sefer Osimhen'in kafa biraz yamuldu. Böyle şöyle çarpık kaldı. Olsun. Rakibimiz öne çekti. Ona da gol lazım. Adam haklı şimdi öne çekmekte arkadaşlar, bir şey diyemem. Ama abi Figo. Abi Figo sen nesin? Abi şöyle riske atmadan çıkabilir miyiz? Bence mükemmel çıktık arkadaşlar. Harbi oynuyoruz ya. Abi Kostic'in önü bomboş. Kostic. Kostic. Abi ufak kaldır. Oy rakibimiz güzel girdi araya. Şimdi Osimhen. Defanstan girse ne tatlı olurdu. Osimhen başını arkasına koyuyor ellerini. Allah kahretsin nasıl atamadım lanet olsun diyor.
Yeter lan yeter! Yeter!
Şimdi Alisson kaleci vuruşunu kullandı. Delight, Havertz alırız mı? Alırız. Yok. Abi ilk yarı birazdan bitecek. Şu an skor 10 numara. Gol yemeden bitirirsek çok güzel olur. Şöyle de öne çekmeyelim abi defansı. Abi Bastoni sen nesin ya? Havertz. Uf, çok güzel bir bacak çalımı gibi bir şey yaptı. Havertz hadi be. Arkadaşlar ilk yarısı 2-0 bitiyor. Havertz'in orada çekiş şekillerini gördünüz yani. Kastamonu ayısı. <laughs> Yıldırım Forest Kastamonu ayısına karşı 2-0 önde arkadaşlar. Adama şut attırmamışız. Çok sağlam oynuyoruz. Hemen ikinci yarımıza geçelim. Evet baylar bayanlar, geldik ikinci yarımıza. Şöyle 2-0, iki tane daha atsak tadından yenmez. Rakibimiz de öne çekmiş şimdi. Osimhen at oğlum, sakin oyna. Abi Havertz sen araya geçirirsin. Figo, Figo, ah be Figo. Figo'ya vurdular arkadaşlar. Figo'mu yatırdılar. <laughs> Şimdi Cambiaso. Çok iyisiniz oğlum be. Bugün arkadaşlar takım fena oynuyor. Ben oldum cinayet. Ben oldum cinayet.
Cinayet ben oldum cinayet! Anladın mı?
Tamam alamadık ama olsun. Abi ver, ben buradan alacağım. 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 Ben malımı biliyorum. Ben kardeşlerimi biliyorum. Eyvah tamam, bir sakin olalım. Gol yiyeceğiz yoksa. Of Havertz. Rakibin içinden geçiyor Havertz. Terse de bir top atıyor Havertz. Mükemmelsin Havertz. Pasa bak pasa. Kosic açtı şimdi. Rovaşata gelir mi? Ulan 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 ulan. Şu Rovaşata'yı yazsak arkadaşlar. Ama maç ne güzel ya. Şöyle bir arkadaşlar tek attık. Şimdi Figo. Figo'dan da bir şut gelir mi? Figo vurdu, kalecide kaldı. Alisson Becker'in ellerinde. Aha bir hata gelir. Bir hata gelir. Eminim ki gelir. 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 Allah'ım. Alın beyler. Oha beşlik yedik. Olamaz. O kadar değil. O kadar değil. Abi hayır. Tamam Kosic. Attın oğlum. Adamsın lan sen. Abi atıyor. Çok güzel geliyoruz. İzle. İzle. Harbici oynadık. Ama Osimhen. Osimhen. Oğlum ayağından hızlı çıkar bak. Yoruldun tamam anlıyorum ama biraz daha dayan. Bastoni ya. Bastoni var ya, yardı rakibi. Şimdi bir daha attık. Osimhen arkadaşlar yorulmuş. Değişiklik vakti. Değişiklik yapmamız gereken zamanlar. Şakayla geliyor. Rakibimiz taca çıkarıyor. Değişiklik yapalım diyor. Yorulduk diyor. Sıkıldık diyor. Biz de hemen değişikliğimizi yapıp geliyoruz arkadaşlar. Hemen değişiklik tarafını derken bu rakibimiz de mi kaçtı lan? Baba ne oluyor size baba? Ne oldu lan? Karşında duramıyorsunuz ha? Hayırdır lan kardeş? Baba zaten dakika 70 olmuş yani. Oynasana, ne gerek var kaçmaya? Yani 3. klasmanda da rakiplerimizi kaçırtmadık demeyiz arkadaşlar. Gördünüz iki kere üst üste maça girdim. İkisinde de kaçtılar. Ben daha ne diyeyim hani arkadaşlar size. Alın bu dizilişi oynayın. Bu kadar basit. Şöyle kazandığınız ekranı da geldi. Oo, 30 puan verdi. 1406 derece olduk arkadaşlar. 6'da 6 gidiyoruz. Mağlubiyetimiz yok. Galibiyet pompake yapıyoruz. Bu videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Çok güzel bir video oldu. Hem sizler için yararlı bir videolar çekmeye çalışıyorum. Hem de kanalımı büyütmeye çalışıyorum. Ondan dolayı arkadaşlar bir like atarsanız, abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.